Ekstre'nin altıncı bölümünden herkese merhaba. Bugün sizlerle Norbert Elias'ın Ölmekte Olanların Yalnızlığı Üzerine isimli kitabından bahsedeceğiz. Kitap iki metinle oluşuyor. Metinlerden ilki, kitaba da ismini veren Ölmekte Olanların Yalnızlığı Üzerine isimli araştırma inceleme yazısı. İkinci metin ise Yaşlanmak ve Ölmek Bazı Sosyolojik Sorunlar başlığını taşıyor. Norbert Elias bin sekiz yüz doksan yedi yılında o dönem Prusya'nın, bugünse Polonya'nın sınırları içerisinde bulunan Aşağı Silezya'da dünyaya geliyor. Savaş koşulları sebebiyle bin dokuz yüz otuz üç yılında Fransa'ya, bin dokuz yüz otuz beş yılında ise İngiltere'ye kaçmak durumunda kalıyor. Burada bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar temel metni olan uygarlık süreci üzerine çalışıyor. Kitap bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İsviçre'de Almanca olarak yayınlanıyor. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kitap ikinci baskısını yapana ve sonrasında da İngilizceye çevrilene kadar Elias sosyolojide pek popüler bir figür değil. Fakat bundan sonra büyük bir popülerlik kazanıyor. Kitapta sosyolojinin temel metinleri arasında sayılmaya başlanıyor. Bu kitapta da Elias uygarlık sürecinde ortaya atmış olduğu temel tezleri ölüm, yaşlılık ve yalnızlık bağlamında yeniden dile getiriyor. Ona göre batıdaki uygar toplumlarda yaşayan uygar insan, insanın biyolojik varlığından kaynaklanan duygu durumunun, düşüncelerinin ve davranışlarının denetlenmesi ve baskılanması sonucu ortaya çıkmıştır. Yani doğal değildir, sonradan edinilmiştir. Ve bunun batıdaki toplumların devlet adı altında yeniden örgütlenmesiyle ilişkili olduğunu söyler. Weberyen bir noktadan hareketle toplumdan şiddetin sökülüp alınması ve devlette yoğunlaştırılmasının uygarlaşma sürecini mümkün kıldığını söylemektedir. Bu kitabında da Elias tartışmaya çok gündelik bir sorunla başlar. Niye ölmekte olanların yanında nutkumuz tutulur, konuşamayız? Ve ona göre yaşayanların kendilerini ölmekte olanlarla özdeşleştirmesi onlar için büyük bir yüktür. Ona göre bu yükün ortaya çıkması ve kendimizi böyle hissetmemizin sebebi uygarlaşma süreci boyunca insanın biyolojik hayvani varlığına ait olan ölümün toplumsal hayatın sürekli sahne arkasına doğru itilmesidir. Ve buna sebep olan Batı toplumlarındaki ölüm tasavvurunu dört unsurla açıklar. Bunlardan ilki ortalama yaşam süresinin artmasıdır. Ortalama yaşam süresi arttıkça insanlar ölüm düşüncesini erteleyebilirler. İkincisi tıbbın gelişmesi ve toplumsal hijyen önlemleri sonucunda ölümün insanların yataklarında huzurla yakalanabileceği doğal bir son olarak düşünülmesidir. Üçüncü sebep demin de bahsetmiş olduğumuz gibi toplumsal iç barıştır. Yani iç savaş ve şiddet pratikleri gündelik hayatın bir normu olmaktan ziyade cezalandırılacak istisnai davranışlar olarak değerlendirilmeye başlanmıştır. Ve dördüncüsü Rönesans'la beraber gelişen bireyciliktir ve buna dair olan insan algısıdır. İnsan zaten yalnız yaşar ve dolayısıyla yalnız ölür. Kitabın ikinci kısmındaysa Elias düşüncelerini yaşlılık nüansını da ekleyerek biraz daha geliştirir. Kitap hakkında daha detaylı incelememi izlemek isterseniz YouTube sayfama girebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere.